Merhaba hocam, ben Emre Akçan. Bugün, siz, bugün size sık kullanılan elementlerden bahsedeceğim. Element element numarası element numarası bir hidrojen H ile gösterilir. Element numarası iki helyum He ile gösterilir. Element numarası üç lityum L, L ile gösterilir. Element numarası dört berilyum Be ile gösterilir. Element numarası beş bor B ile gösterilir. Element numarası altı karbon C ile gösterilir. Element numarası yedi azot N ile gösterilir. Element numarası sekiz oksijen O ile gösterilir. Element numarası dokuz flor O ile gösterilir. Element numarası on neon N E ile gösterilir. Bir de şuraya mı geçeyim? Şu, şuralar değiştirsen. Evet, ne yapsak? Element numarası on bir sodyum Na ile gösterilir. Element numarası on iki magnezyum, magnezyum M G ile gösterilir. Element numarası on üç alüminyum A L ile gösterilir. Element numarası on dört sil, silisyum C, C ile gösterilir. Element